1990 İzmir doğumluyum. Üniversiteyi Balıkesir'de okudum. Turizm ve otel işletmeciliği bitirdim. VESTEL İletişim ve Çözüm Merkezi'nde Backoffice müşteri temsilcisi olarak çalışıyorum. İnsanlara yardımcı olmayı zaten günlük hayatımda çok seviyorum. VESTEL bunu bir fırsat haline dönüştürmemi sağladı. İyi ki Vestel'liyim, iyi ki buradayım.
Onur gerçekten çok serin kanlıdır. Özgüveni yüksek, kendine güvenen ve işinde başarılı olan birisi.
Onur'da en beğendiğim özelliklerden bir tanesi de sürekli olarak öğrenme isteği, yeniliklere ve gelişime açık olması.
Onur arkadaşımız çok iyi birisidir, çok saygılıdır.
Güler yüzlü, pozitif, eğlenceli, sabırlı, müşterilere mutlaka güler yüzünü hissettirir ve memnun bir şekilde ayrılmalarını sağlar. İnatçıdır o konuda.
Aramıza yeni katılan tüm arkadaşlarımıza her zaman yardımcı ve her şeyden önemlisi biz Onur'la birlikte bir aileyiz ve her zaman birlikte yan yanayız.
Yeni bir müşteri temsilcisi olmasına rağmen iki kez ayın ikincisi, bir kez de ayın birincisi seçildi. Bunun arkasında yatan en önemli nedenlerden biri enerjisi çok güçlü Onur'un. Sesindeki gülümsemeyi çağrılarına yansıttığını görebiliyorsunuz. Müşterilerimizden Onur'la ilgili her zaman olumlu geri bildirimler ve teşekkürler alıyoruz.
Onur üstlendiği bir işi bitirmeden asla rahat edemez. Zamanını çok iyi değerlendirir, çok iyi kullanır. Bu anlamda da aslında ekip arkadaşlarına çok iyi bir örnek Onur.
Onunla iş arkadaşı olmak çok eğlenceli. Her zaman anlatacağı bir hikayesi, bizi güldürecek bir sözü vardır.
İletişim ve Çözüm Merkezi olarak hedefimiz müşteri memnuniyeti haricinde müşterilerimizden teşekkür alabilmek. Almış olduğumuz bu teşekkürleri videolaştırıyoruz, teşekkür hikayesi haline getiriyoruz. Bu teşekkür hikayelerini de sosyal medyada, şirket genelinde bütün müşterilerimizle ve çalışanlarımızla paylaşıp çalışanlarımız için büyük bir motivasyon kaynağı yaratıyoruz. Onur da bu hikayelerden bana göre en anlamlı ve en duygusal olanın kahramanı.
Ona söyler misiniz dedim. Babaannen aradı.
Karşıladığım her çağrıyı evime gelen misafirmiş gibi karşılıyorum. Bu da benim fark yaratmamı, farklı çözüm yolları üretmemi sağlıyor. En büyük ödülüm de onlardan bana geri gelen teşekkürler. Arayan ben olsaydım müşteri temsilcisinin benimle nasıl konuşmasını isterdim. İşte bu sorunun cevabı da benim müşterilerimize, müşterilerimizi de bana yakınlaştırıyor. Kısacası her çağrıda empati kuruyorum. Belirtmek istediğim diğer bir nokta, yöneticilerimin beni en iyi müşteri temsilcisine aday göstermelerinden çok gurur duydum. Çok da memnun oldum. Bu bana ekstra motivasyon sağladı. Daha da başarılı olmak için elimden geleni yapacağıma söz veriyorum.